Gençler merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Test dörtteyiz arkadaşlar. Dik üçgen trigonometrik oranlarla devam edelim bakalım. Birinci soruda tanjant x'i kök a artı üç ve kotanjant x'i de kök a eksi üç olarak vermiş olduğuna göre a kaçtır diye bize bir soru soruyor. Arkadaşlar tanjant x de kotanjant x'in çarpımı beni bire götüreceğinden dolayı bakın bu sefer çarpma e, kuralıyla ilerleyelim arkadaşlar. Çarpma işlemiyle ilerleyelim. Şöyle her iki tarafın çarpımı, yani tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı ise diyeyim beni nereye götürecek? bire götürecek. Sonra arkadaşlar eşitliğin diğer tarafına bakalım. Kök a artı üçte kök a eksi üçün çarpımı beni nereye götürecek? Kök a'nın karesi, hani iki kare farkı özdeşliği hikayesi, eksi üçün karesine götürecek. Sol taraf bire eşit. Sağ taraf a eksi dokuza bakın bizi götürecek. Eksi dokuza şöyle karşıya atacak olursam değil mi? Arkadaşım a'yı böylelikle on şeklinde bulmuş olurum ki cevap zaten Edirne. Geldim ikinci soruma. Kenar uzunlukları on iki birim ve on beş birim olan A B dikdörtgenin ön yüzü yeşil, arka yüzü mavi renkliymiş. A B dikdörtgeni A'ya doğru A'ya doğrusu boyunca şeklindeki gibi katlandığında B noktası F noktasına gelmekteymiş. Yani kısacası canlar şunlar bakın birbirine eşitmiş. Ben buraları da şöyle doksanar derece demiş olacağım. E yine arkadaşlar şu kısımlar da zaten birbirine eşit olacaktır. E, dolayısıyla benden ne istiyor hemen bakalım. Cos F E C açısı. Misal buraya alfa diyeyim arkadaşlar. Yani aslında benden cos alfayı istiyor olsun. Doğru mu? Burası doksan derece zaten. Doğru mu? Ben buraya beta demek isteyeyim. Alfa artı beta doksan olduğu için ben aynı alfayı buraya da yazabilirim. Burası on beş, burası on iki. Bakın burası yine doksan derece. Burası dokuz olacak değil mi? Hani dokuz, on iki, on beş özel dik üçgeni. O yüzden alfanın bakın arkadaşlar kosinüsünü artık ben şöyle bulabileceğim. Şu üçgen yardımıyla. Komşu dik kenar bölü hipotenüsten dokuz bölü on beş bu beni götürecektir. üçe böldüm, üçe böldüm. Arkadaşım bu beni üç bölü beşe doğru mu? Yani Bursa'ya götürmüş oldu. Olay bu. Geldik üçüncü sorumuza. O merkezi birim çember e, üzerine birer köşeleri O noktasında olan eş iki dikdörtgen şeklindeki mavi renkli kağıtlar aşağıdaki gibi yerleştiriyor. Bakın eşlemesi önemli arkadaşlar bu noktada. A B nokta birim çember üzerine olduğuna göre A B uzunluğu kaç birimdir şeklinde bir soru sormuş. Şimdi arkadaşlar dikdörtgenlerin şöyle köşegenlerini bir çizmek isteyeyim ben. Bir yere bağlayacağım o açıdan. Şöyle bir tanesini çizdim. Yetmedi. Şunu da şuradan şuraya bir çizelim. Bakın. Tamam. Harika. Şu şekilde çizmiş olalım. Tamam mı arkadaşlar? Hatta şöyle yapalım mı? Evet, şu an fena olmadı arkadaşlar. Hiç dokunmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar buradan hareketle ben şöyle bir geçiş yapacağım. Dikkat. Diyorum ki şu üçgenle şu üçgenler zaten eş. Dolayısıyla bakın kısa kenarı gören açıya alfa diyeyim. Uzun kenarı gören açıya beta diyeyim. Zaten buralar doksan derece. Tamam, burası doksan oldu yine. Yine aynı bakış açısıyla bakın burası alfa, burası canlar beta gibi düşünebilir. Alfa artı beta doksan ise o zaman diyorum ki şurası bakın doksan derece olarak karşımda çıkmış olur. Şimdi arkadaşlar aynı köşegen uzunluklarından bakın bahsettiğimizden dolayı doğru mu canlar? Aslında şu kısımlar birbirine eşit.
Ya da şöyle yorumlayalım. Hocam zaten buralar çemberin yarıçapı değil mi? Birim çemberin yarıçapı. Evet. Oradan da zaten rahatlıkla yorumlayabiliriz. Harika. Sonra ne yapalım gençler? Sonra bakın bir geçiş daha yapalım arkadaşlar. Aramış olduğumuz kenarı zaten biliyoruz. A B kenarı. O zaman B ile A noktalarını şöyle birleştirelim. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. İkizkenar dik üçgen oluştu burada. bire bir ise burası ne oluyordu? Kök iki katı oluyor değil mi gençler? Çok pardon. Çok özür arkadaşlar. bire bir ise burası direkt bizi kök ikiye götürüyor değil mi? İkizkenar dik üçgen olduğundan dolayı bak kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni var karşımızda. Dolayısıyla A B istediği için cevaba Deniz yani kök iki yanıtını verebilirim. Geldik dört numaraya. Diyor ki x dar açı olmak üzere olduğuna göre x kaç derecedir? Bir kere sin kare yedi artı cos kare beni zaten bire götürecek. Doğru mu? Ee, daha sonra ne yapalım arkadaşlar? Kotanjant yedi isterseniz şöyle karşı atayım. Yani her iki tarafı kotanjant yediye böldüm. Böylelikle kotanjant x beni nereye götürdü? bir bölü kotanjant yediye götürdü. E zaten bunun bir eşit daha vardı. Ne eşit arkadaşım bak bu? Dikkat, tanjant yedi eşit değil mi? Hani içler dışlar çarpımı bana biri veriyordu o hikaye. Son durumu o zaman şöyle aktaralım. Kotanjant x eşittir tanjant yedi ise ben tan yedi gördüğüm yere arkadaşlar kotanjant seksen üç yazabilir miyim acaba? Şöyle. Kotanjant seksen üç yazabiliriz değil mi? Neden? Toplamları bakın doksana eşit. birinin tanjantı yedinin tanjantı yedi derecenin seksen üç derecenin kotanjantı eşit olacaktır. O zaman x neye eşitmiş? Dikkat et bak, kotanjantlar aynı oldu artık. X demek ki seksen üç dereceye eşitmiş yorumunda bulunabiliriz. Geldik beş numaraya. Aşağıdaki şekilde A B C bir karedir diyor. D uzunluğu dört E C'ymiş. F B A'yı vermiş bakın arkadaşlar alfa şeklinde. Sekant alfanın değerini bizden istiyor. Bakın dikkat. Ee, şöyle de alalım arkadaşlar. E C uzunluğu isterseniz bir diyelim. Otomatikman D'ye dört birim olacak bakın. dörde bir dedim. E, burası zaten beşi bana verdi. Şuraya alfa olarak vermiş. Ben buraya beta demek isteyeyim. Doğru mu? Noktalı açı olsun. Alfa artı beta doksan olduğundan dolayı ben artık şuraya da bildiğiniz alfayı şöyle yazabilirim. Çünkü total burası doksan derece. E şimdi arkadaşlar beşe dört ise bakın burası. Şu uzunluğu artık rahatlıkla bakın bulabileceğiz değil mi? Şu uzunluk. Dikkat edin, o da bize yirmi beş artı on altı, hani kareler toplamı kırk bire veriyor. Kök kırk bire aslında götürecektir. E sekant alfadan kastımız neydi? Sekant alfa eşitti arkadaşım bir bölü cos alfaya. Cos alfadan kastımız ne? bir zaten pay kısmında yer alıyor. Komşu bölü hipotenüs. Doğru mu arkadaşlar? Tamam. O zaman yazdık. beş bölü kök kırk bir yazdık bildiğiniz buraya. Şu ifadeyi ters çevirip çarpacak olursam bir ile kök kırk bir bölü beşe beni götürmüş olacaktır. Cevabımız Adana seçeneği yani. Bu da böyleydi. Geldik altı numaraya. İyi bir soru arkadaşlar altı numara. Gerçekten ÖSYM tarzı güzel bir soru. Ayşe birim karelerden oluşan bir kağıt üzerine bir A B C üçgeni çizmiş. Bu üçgenin bir kısmı aşağıda verilmiştir. Buna göre tanjant C değeri kaçtır diye bize bir soru sormuş. Dikkat. Şimdi arkadaşlar bir kere e, şöyle ifade edeyim bakın. Şu B'den başlayan şu kısmı inceleyecek olursam. Şöyle hatta renkli kalemler kullanmamız gayet güzel olacaktır. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Eğimi bulmaya çalışacağım. Şu kısım üçgen, doğru mu? Şu kısım bakın beni arkadaşlar bire götürüyor. Yani şöyle şurada küçük bir açımız var. Umarım onu düzgün bir şekilde yazabilirim.
Şu açı arkadaşlar. Bu açının tanjantı bir bölü üç. O zaman bakın ben şuraya paralel olacak şekilde bir doğru çizmek istersem üçe bir şeklinde ilerleme kat etmem gerekiyor arkadaşlar. Doğru mu? Hani o şekilde açıkçası olayı yorumlayabileceğiz arkadaşlar. Peki bu bilgiler ışığında canlar olaya şöyle dalacak olursak bakalım karşımıza nasıl bir yanıt gelecek arkadaşlar diye bir düşünelim, tamam mı? Şimdi değerli arkadaşlar şöyle şuradan bir çizim yaparsam üçe bir ve şöyle geçerse acaba düzgün bir yorum olur mu diye bir bakıyorum. Bir saniye. üçe bir. Evet. Şöyle yapalım arkadaşlar bakın o zaman. Şuradan yine şu şekilde ele alacağım. üçü aldım. Tamam mı? Şuradan da bir almış oldum. Bak şimdi. Yorum geçişine dikkat et. üçe bir. O zaman ben şurayı şöyle tutup birleştirecek olursam arkadaşım kesinlikle ama kesinlikle bak şurası bire üç olduğundan dolayı yine burası buraya paralel olacaktır. Harika. Şimdi arkadaşlar bakın buraya kadar geldik. Çok da güzel oldu. Ayrıyeten şöyle kalemin rengini bir daha oynayacağım canlar. Şurası bakın bire iki olduğundan dolayı şu mesafe bakın arkadaşlar şundan bahsediyorum. Bizi ikiye birden kök beşe götürecek. Doğru mu? Yine bakın şurayı yorumlayayım arkadaşlar. Yine bire iki. Burası da aynı şekilde yine Pisagor teoreminden bizi kök beşe götürebilir değil mi? Yani aslında şu işlemi yaptım. ikiye bir. Doğru mu? Dikkat et arkadaşım. Pisagor teoreminden burası kök beş geldi. Yine yan tarafa geçtim. Ya hocam orası da aynıydı. Evet, orayı zaten şöyle çizeceğim. Yine kopma lütfen. ikiye bir yine kök beş olarak bulmuş oldum. Yani bir şeye daha dikkat edelim arkadaşlar. Bakın şu uzunluk da bu arada belli değil mi arkadaşlar? Bakın şu uzunluğu da bulabiliriz. bire üçten burası ne geldi arkadaşlar? Bakın şu uzunluktan bahsediyorum. Bakın dikkat, burası da kök on olarak geldi. Bakın şu uzunluk arkadaşlar. Demin hani kırmızıyla göstermiş olduğumuz paralel olan uzunluk. O zaman şu mu oldu? Canlar bakın dikkat edin. Ee, burası şöyle bir şekle sahip oldu artık. Bakın dikkat. Kök beş, kök beş ve kök on. Bu zaten ikizkenar dik üçgen mantığını karşılar değil mi? Yani şuralar hatta kırk beşer derecedir değerli arkadaşlar. E, o zaman diyorum ki bak ben şunu şöyle devamını getirecek olursan C açısı da demek ki şuradaki açı yani eşit olacağından dolayı C açısı da şöyle yazayım ben. M C diyelim, tamam mı? O da kırk beş derece eşit. E benden tanjant C'yi istiyor. Yani aslında tan kırk beşi istemekte. O yüzden cevaba bir yanıtını verip geçebiliriz arkadaşlar. Gayet de güzel olmuş sorumuz. Pekala. Geçtik böylelikle yediye. Tan kare artı kotanjant kare isteniyor. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Öncelikle şöyle biri dağıtalım. Yetmedi. Tanjant x'leri de dağıtalım. Altın eşiti şu gelecektir. bir artı kotanjant x. Baş harfini kullanıyorum yine. Tanjant x dağıttım. Tanjant x çarpı. Tanjant x artı tanjant x çarpı kotanjant x. Yani yine beni bire götürdü arkadaşlar. Bakın dikkat, tamam mı? Artı diyelim gençler. Şu tanjantı şöyle değişik bir şekilde ifade edelim. Tamam mı? Sonra ne gelecek? Eşitliğin diğer tarafı altı. bir ile birin toplamı zaten iki. Karşıya attığımda dört kalacaktı. Yani kotanjant artı tanjant eşittir dördü verecek bana. Yetmedi. Eşitliğin her iki tarafının değerli arkadaşım parantez karesini almak isterim. Kotanjant kare artı tanjant kare. Bir de birinci ikinci çarpımın iki katı. Yani kotanjant ile tanjantın çarpımı.
İfadesinin iki katı. Burası zaten beni bire götürecek. E burada zaten on altı geldi elime dördün karesinden. Karşıya at gitsin. Bu seni nereye götürecektir? on dörde böylelikle götürmüş olacaktır. Geldik sekize arkadaşlar. Ee, olduğuna göre diyor tan kare x kaçtır diye bir soru sormuş. Öncelikli olarak bakın cos kare x eksi bire burada müdahalede bulunmamıza fayda var. Cos kare x eksi bire ben özellikle arkadaşlar eksi parantezinde bir eksi cos kare x olarak yazabilirim. Şimdi bunu yapmamdaki fayda ne? Normalde hani sin kare x artı arkadaşım cos kare x bizi nereye götürüyor? bire götürüyordu. O zaman ben şunu şöyle karşıya atacak olursam sin kare x aslında demek ki neye eşitmiş? bir eksi cos kare x'e eşitmiş. Yani dolayısıyla ben bunu gördüğüm yere artık e, sin kare yazabileceğim yani şu parantez içini gördüğüm yere. Yani şu kısım beni nereye götürdü? Eksi sin kare x'e götürmüş oldu. Ayrıyeten şurada üçün yanında gizli bir varmış gibi düşünüyorum. O biri de özellikle şöyle yazacağım arkadaşlar. Sin kare artı cos kare. Kısaca yazdım. Bakın dikkat edin. Dolayısıyla eksi üçü şöyle ve şöyle dağıtacak olursam ne geliyor bakın buradan? Eksi üç sin kare, eksi üç cos kare geliyor. üç sin kare ile eksi üç sin kare birbirini götürecektir. iki cos kare eksi üç cos kare bize eksi cos kare götürecektir. O zaman son durum şu mu olacaktır? Baş harfini yine yazalım. Eksi cos kare paydada yer alıyor. Pay kısmında ise eksi sin kare yer alıyor. Arkadaşlar eksileri şöyle sadeleştirecek olursak sin kare bölü cos kare e zaten bize takdir edersiniz ki canlar tan kare x'e götürecektir. Dolayısıyla cevabımız dört olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Denizli işaretleyip geçebiliriz. Geldik dokuzuncu sorumuza. Şekil birde verilen dik üçgen biçimindeki gönyelerden küçük olan dik kenarlarında bir şekil ikideki gibi büyük gönyenin, gönyenin hipotenüsüyle çakıştırılmış. dokuz, on iki, on beş dik üçgenimiz var. Yine altı, sekiz, on dik üçgenimiz var. üç, dört, beş üçgenin kenarlarının bir, iki, bir de üç ile çarpılmış halleri. Dikkat. F E bölü F B diyor arkadaşlar. Şimdi F B uzunluğu belli mi? Evet belli. Demin bulduk. on olarak bulduk. O zaman içler dışlar çarpımı yapacak olursak F uzunluğu aslında üçmüş. Tamam bakın ben buraya üçü yazdım. F C uzunluğu şurada. Burası altı idi. Dikkat. E, tamamı A uzunluğu veriyordu. on beş. altı artı üç dokuz. O zaman on beşten dokuz çıkarım. Bu bizi altıya götürecek. Şöyle arkadaşlar dikkat edin bakın. Bildiğiniz dik üçgen burada oluşmuş oldu arkadaşlar kısacası. Arkadaşlar B C uzunluğu B dedi. O da sekizdi bakın. sekizi şöyle yazmış olalım. Benden sin C B A istiyor. O zaman şöyle de alalım istersen bakın. Ben buraya alfa demiş oldum ve artık bütün işim şu taramış olduğum üçgende arkadaşlar. Yine bakın altı sekiz on üçgeni bir daha karşıma çıkmış oldu. O zaman şöyle dalacak olursak altı bölü on geldi değil mi arkadaşlar? Sinüsü karşı bölü hipotenüsten. Bu da bizi sıfır virgül altıya yani Ceyhan seçeneğine bakın götürmüş oldu. Geldik ona. Denkleminin kökleri sin alfa ve kos alfa olduğuna göre k kaçtır? Ben bunların yine baş harflerini kullanayım. Sin'in S'si ve cos'un C'si diyeyim. Kökler toplamından başlıyorum arkadaşlar. Sin artı cos eksi b bölü a'dan bakın eksi katını alın. bir bölü dört. Doğru mu? Dikkat. Sonra sin çarpı cos yani kökler çarpımına gidelim. C bölü a'dan doğru mu arkadaşlar? Bu sefer eksi k bölü dörde gitmemiz gerekiyor. Formül gereği. Tamam şöyle yazdık. Daha sonra şöyle yapalım. Değerli arkadaşım. Her iki tarafın şöyle parantez karesini alalım.
Buradan hareketle neye ulaştık? Sin kare artı kos kare artı sin çarpı kosun iki katı. Yani iki sin çarpı kosa ulaştık. Bu da bize bildiğim bir bölü on altıya götürdü. E zaten burası bizi bire götürüyordu. Doğru mu? İçler dışlar çarpımı yapalım madem arkadaşlar. Ne olacaktır? on altı artı otuz iki sin çarpı kos geldi elimize. Bu da bire eşitmiş. Doğru mu? Karşıya attım canlar. otuz iki sin çarpı kos bizi nereye götürdü? Eksi on beşe götürdü. Her iki tarafı da otuz ikiye şöyle bölebiliriz arkadaşlar. Böylelikle sin çarpı kosa bu bize ulaştırmış oldu. O zaman arkadaşlar bunun eşiti neymiş? Dikkat, şunu yerine yazıyorum artık. Eksi on beş bölü otuz ikiymiş. dörtleri sadeleştirin. Eksileri sadeleştirin istersen. İse diyorum K ne yaptı? on beş bölü sekiz yapmış oldu. Yani Denizli'ye gidebiliriz böylelikle. Geldik on bire. Aşağıdaki şekilde A B dik üçgene verilmiş. A B açısının ölçüsü otuz dereceymiş. doksan derece vermiş. B D uzunluğu üç dereceymiş. Olduğuna göre tanjant D A C'nin değeri isteniyor. O zaman şöyle dalalım arkadaşlar. D C uzunluğuna misal hani bir diyecek olursak B D uzunluğu üç olacaktır. Şurada bakın komple paket bir altmış derecemiz var. Doğru mu? altmışın karşısı dört ise otuzun karşısı ne olacaktır? Tabii ki dört bölü kök üç olacaktır. Benden nereye istiyor? Arkadaşım dikkat et lütfen. D A C açısının tanjantını istiyor. Yani şuraya alfa diyecek olursak aslında benden tanjant alfayı istemiş olacak. Doğru mu? Tanjant alfayı artık bulabiliriz. Karşı bölü komşu. Doğru mu? Yani bir bölü dört bölü kök üç şeklinde bulunabilir. Ters çevirip çarpalım madem. Kök üç bölü dörde böylelikle ulaşmış olalım. Geldik on ikinci bu testteki son sorumuza. A noktasında bulunan bir aslanın B ve C noktalarında bulunan geyikleri izleme açısı şekilde verilmiş. B D C noktaları doğrusu olmamak üzere A noktasındaki aslanın B ve C noktalarındaki geyikleri olan toplam uzaklığı otuz beş metreymiş. B A D açısını elli üç derece, buraya otuz yedi derece olarak vermiş bize. Ayrıyeten arkadaşlar ne demiş bakın, sin elli üç sıfır virgül sekiz alınız demiş. O zaman sin elli üçü ben şöyle yazabilirim değil mi? Bakın dikkat. sıfır virgül sekizden kasıt ne? sekiz bölü on, ikiye bölü ikiye böl, dört bölü beş gibi düşünebilirim. Bak şimdi. Şuradan başlayalım. Burası otuz yedi ise burası zaten elli üç. Doğru mu? Sonra ne yapalım? Misal burası dört x ise şimdilik burası beş x yapacaktır. Kenarda dursun. Sonra şuraya geçelim. Arkadaşlar bakın şuraya geçiş yaptım. Aynı şeyi burada bir daha tekrarlayayım. Diyeceğim ki burası dört y ise diğer üçgene geçtim bak dikkat et. Burası beş y olacaktır. E, o zaman burası ne yapacaktır? üç y yapacaktır. Doğru mu? Şimdi bak dört x üç y eşit oldu ya burada. Ben bunların hani ekokunda bunları eşleyebiliyordum. Hatırla. Kısacası y gördüğüm yere hani dört k yazarsam x gördüğüm yere üç k yazmak mecburiyetindeyim. Yani bak şuraya üç k yazdım. Buraya da dört k yazmış oldum. Buranın tamamı beni yirmi k'ya, yine buranın tamamı beni on beş k'ya götürmüş oldu. Böylelikle yirmi k on beş k da aslanın geyikleri olan uzaklıkları toplamı otuz beş K oldu. O da ne eşmiş arkadaşım? otuz beş metreymiş. Tamam. Buradan hareketle K aslında bir yaptı. Benden ne istiyordu?
B noktası ile C noktası arasında bulunan G arasındaki mesafeyi istiyor arkadaşlar, bakın dikkat. Şimdi bir kere e, canlar burası dört x'te. Dikkat edin, dört x beş ise burası üç x zaten, doğru mu? Ben y ve x'i bulmuştum arkadaşlar. Şöyle dört y zaten bizi nereye götürecek? Bak on altı k'ya götürecek. üç x bizi üç çarpı üç k'dan dokuz k'ya götürecek. Yani buranın tamamı aslında dikkat et lütfen yirmi beş k'ya gitti mi? E, k zaten bir olduğuna göre yirmi beş çarpı birden yirmi beş olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Böylelikle bu testimizde gençler bitirmiş bulunuyoruz. Ee, arkadaşlar tabii biraz rahatsız oldum, idare edin. Ee, tam bazen konsantre olamayabiliyorum ama zorluyorum kendimi. Umarım faydalı, güzel bir test çözümü olmuştur arkadaşlar.